X-Men serisini yakından takip eden herkesin bildiği Wolverine aynı zamanda Razer ürünlerinde de bambaşka bir formda karşımıza çıkıyor. Wolverine V2 Chroma adını taşıyan bu özel gamepad Xbox konsolları için geliştirildi. Wolverine serisine uzun zamandır yatırım yapan ve bu yeni modeliyle de kullanıcılardan gelen geri bildirimler doğrultusunda çok daha iyisini yapan Razer, Ar-Ge yatırımlarının karşılığını bu üründe bizlere sunuyor. Xbox ve PC oyuncularının fazlasıyla beğeneceği bir gamepad olan bu ürün, Razer'ın ultra duyarlı mekataktil anahtar teknolojisini kullanıyor. İstikrarlı ve rekabet odaklı kablo bağlantısı sayesinde piyasadaki gamepad'ler arasında da en hızlı çalıştırma ve tepki sürelerine sahip. Razer Chroma RGB desteğiyle birlikte oldukça renkli bir görünüme sahip olan yeni Wolverine V2 Chroma, değiştirilebilir thumbstick kapaklara sahip ve aynı zamanda ekstra kubbeli ve daha uzun girintili parmak çubukları içeriyor. Tetik durdurma anahtarlı hassas tetik modu ile dikkat çeken bu gamepad 200 tampon artı 4 arka tetik olmak üzere 6 ek çok işlevli düğmeye sahip. Bu gamepad'in hızlı tepki süreleri ve gelişmiş kontrol anahtarlarıyla oyuncular rakiplerine karşı büyük bir avantaj elde ederken klavye ve mouse ile oyun oynamayı artık bir tarafa bırakmak isteyeceksiniz. Kablo ile konsola kolayca bağlanabilen ürünün tuş takımına farklı görevler atayabilir, RGB desteğiyle oyun keyfinizi arttırabilirsiniz. Şu sıra bir gamepad arayışınız varsa standart gamepad'leri bir yana bırakıp Razer Wolverine V2 Chroma'ya şans verebilirsiniz.